Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir kopyalama glitch ile, daha doğrusu taktiğimizin değişik haliyle yeni bir araba kopyalama glitch'i göstereceğim arkadaşlar. Şöyle Mobile Kommender Zentrale'nin içinde, yani tırımızın içinde kopyalamak istediğimiz aracı çıkartalım. Ondan sonra onu şöyle hemen şöyle vurduraraktan bıraktığımız şekilde, ondan sonra da bunker'ımızı içinden dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayan veya izlememiş olanlar, ışınlama nasıl olur, arkadaşa gir çık nasıl olur, kanalımızdaki bir tane videoda, bundan bir önceki videoda mevcut arkadaşlar. Genelde zaten hep bunları soruyorsunuz. O videoyu atlamadan izlerseniz her şeyin nasıl olduğunu, hatta ışınlamayı da görebilirsiniz nasıl yapıldığını. Şimdi geri dönelim ana konumuza. Gördüğünüz gibi bunker'ımızdan çıktık. SEO'dan beleş helikoptere bindim. Beleş helikopterimize, daha doğrusu helikopteri satın aldıysanız beleş oluyor bu size SEO'dan. Değilse 10-15 bin dolara gene de çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da yoldan bir araçla gidiyorsunuz ya da üçüncü imkan ışınlayaraktan da gidebilirsiniz. Buraya geldik. Buraya gelirken de içinde bir tane aracımız olması lazım ya da istemediğiniz herhangi bir araç da olabilir. Buradaki olan araç o tırın içindekinin aynısı oluyor arkadaşlar. Size tavsiyem tabii ki beleş araba olacak. RH8 ya da dediğim gibi artık. Buraya da geldikten sonra arkadaşlar bakalım herhangi bir, evet, bir tane aracımız şurada var. Beleş araba. Burada da arkadaşlar şimdi direktmen Aşağıdaki kola otomatı da oluyor. Eğer ki bunu yapamıyorsanız kola otomatını tavsiye ederim size. Ama ben bu sefer bu glitch'imizde burada bayağı soru geldi abi, starter pack bizde gözükmüyor diye. Bakın şu anda mesela starter pack gözüküyor ama opsiyon tuşuyla ben de sağ yöne bastığımda bakalım kayboluyor mu? Evet, kayboluyormuş arkadaşlar. Cash card duruyor ama starter pack gidiyormuş. Haklıymışsınız. Onun için bunun da taktiğini size gösterelim. Burada da yapmanız gereken hemencek şurada bakın karşı tarafta bir tane kız var. Sekreter. Bir de sol üstteki zaten bende sağ yön tuşu gözüküyor arkadaşlar. Bunu neredeyse şöyle bir şeyini alalım bir. Bakalım nereye kadar gidiyormuş. Nerede kayboluyor. Bakın burada kayboldu sol üstteki şey. Yani aşağı yukarıya burası sınır. Şimdi burada yapmamız gereken taktik de arkadaşlar, ileriye doğru yürüyeceğiz. Yürürken de sağ yön bende. Sağ yöne bastığım anda opsiyona da basacağım. Şimdi şöyle mene. Burada şimdi arkadaşlar biraz geriye geleyim ki hani yürürken şurada aşağı yukarı. Yürüyorum, sağa bastım, opsiyona bastım. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar starter pack gözüküyor. Yani bunun da taktiği bu aslında. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Starter pack'e bir kez basalım. Bastıktan sonra Starter pack açılıyor. Açılır açılmaz da zaten bir iki saniye sonra kapatalım. Karta giriyoruz. Kart da arkadaşlar herhangi bir tane görev fark etmiyor. Hangisi olursa olsun buradan bir görevi başlatalım. Başlatırken de arkadaşlar şurada şöyle bir detay geçeyim kısa bir. Burada bu job'u onaylar onaylamaz ardından arkadaşlar hemencek yuvarlak tuşuna, yani sekreterdeki şeyi yok olması için bunu kabul eder etmez yuvarlak tuşuna basacağım arda arda. Şimdi kabul ediyorum ve bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kartımızda donmuş bir durumda. Bunun da taktiği buydu.
Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci yöntemimize geçtik. Yani iki tane var demiştik zaten. Onu da hemen kısa bir özetle geçeyim zaten. Hepsi de aynı. Tek içeride haritayı dondurmak taktiği iki tane olduğu için az önce buradakini gösterdik arkadaşlar. Şimdi de aşağıdakini göstereyim size. Hani onu yapamayan onu yapsın hesabı ya da ne bileyim artık hangisi kolayınıza gelirse. İkinci yöntem de bu arkadaşlar. Buraya da geliyorsunuz. Burada yapmanız gereken gayet basit. Opsiyon tuşuna basıp tutaraktan ben de sağ yön yaptım. Direktmen kartı açıp herhangi bir tane job'u başlat diyoruz, misyonu. Ardından da burada arkadaşlar tam içmeye başladığında gördüğünüz gibi içmeye başladığı anda yeniden bir tane görev başlatır başlatmaz da harita donuyor. Bu da ikinci yöntemde arkadaşlar. Zaten gerisi ikisinde de aynı. Yani haritayı ya bu sekreterlerin olduğu yerde ya da kola otomatında yapabilirsiniz. Gerisi de gayet basit. Ya ilk yöntem ya ikinci yöntemi yaptıktan sonra aracımıza doğru gidiyoruz. İstemediğimiz araç ya da artık şu anda bendeki gibi RH8 beleş araba yani Elegy. Şimdi burada da arkadaşlar yapmanız gereken gayet basit. Gaz tuşunu basık tutuyoruz ve arkadaş listemizde bir tane arkadaşımıza lobisine katıl yapacağız. Şimdi buldum bakalım, ilk uyarıyla ikinci uyarıyı bekliyor. Evet, ilki geldi. Bunu evet diyoruz. İkinciyi hayır. Uyarıyı onayladıktan sonra araçtan da indirdi bizi. Burada da gaz tuşunu artık bırakıyorsunuz zaten indikten sonra araçtan. Sonra da sizi araçsız bir şekilde dışarıya atması lazım. Tabii ki doğru yaptıysanız. Burada da yapmamız gereken artık arkadaşlar SEO'dan SEO araçları deyip buz artı çağırıyoruz. Buz artınan da bunker'ımıza doğru gidelim.
Şöyle benim bunker'ım hapishanenin yanında, aslında facility ile aralarında fazla bir şey yok. Size de tavsiye ederim çünkü hemen karşı karşıya ikisi. Bakın şu karşıda da zaten Facility var. Burada da bunker'ım var. Her neyse arkadaşlar, şimdilik videomuzda iki yöntemi de gösterdik. Geri kaldı artık. Buraya bıraktığımız, kopyalayacağımız aracı tırın arkasına koymak kaldı artık. Evet, aracımız da bıraktığı şekil burada duruyor. Aracımızı da arkadaşlar buradan tırın arkasına doğru götürelim. Tırın arkasında sağ yön yaptıktan sonra araç var dedi uyarısını onayladıktan sonra kopyalamamız tamamlanmıştır. Bu şekilde de size arkadaşlar kanalımızda olan iki tane aktif kopyalama glitch'ini göstermiş olduk. Umarım hoşunuza gider diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.